Akif Hocam merhaba. Kaviltex Teknik Tekstil Ali ben. Bahsetmiş olduğumuz çadır kumaşı bu. Yalnız bu kumaşın gerçekten yanmaz özelliğinin maksimum seviyede, o testleri geçecek seviyede olması için dün de bahsettim. Minimum 5-600 gram metrekare olması gerekiyor. Şimdi stoklarımızda bu haki renk kumaş var. Bu haki renk kumaş 650 gram metrekare. 150 santim eninde. Haki renk olarak birkaç yüz metre var. Her an talep edebilirsiniz. Bunun yanmaz özelliğinin normal bir kumaşa göre kıyaslamamız gerekiyor. Görmeniz lazım. Şu aynı özellikte, yaklaş biraz. Şu aynı özellikte yanmaz özelliği olmayan kumaş. Bu da aynı özellikte ama şu an önerdiğimiz kumaş yanması engellenmiş alev yürümez kumaş. O sizin standartlarda belirlenen yanmazlık özelliğini karşılayan kumaş. Şimdi bu şekilde ikisini ortak bir şekilde yakacağım. Aleve karşı tepkilerini siz de görün. Başka türlü bunu size izah etmemiz zor olacak. Şimdi ben yakıyorum. Bakın ikisine aynı anda alev veriyorum. Verdim. İkisini aynı anda verdim. Bakın birinin yanmasına bakın. Birinin yanmasına bakın. Hemen sönüyor haki renk. Bakın. Anlatabiliyor muyum? Bakın. Haki renk yanıyor, sönüyor. İşte alev yürümez olmakla olmamak arasında bu kadar fark var. Bu hayatı, bu gördüğünüz kumaş insan hayatını riske ediyor çadır veya koruma amaçlı kullanılan yerde. Bu kumaş gördüğünüz gibi alev yürümez özellikle. Alev yürümez veya yanmaz çadır kumaşı dediğimiz kumaş budur. Bakın şu şekilde yanıyormuş gibi gözükür ve söner. Teşekkür ederim hocam.